Aslında nüfus olarak savaştan önce 600-700 bin civarında ortalama nüfusu olan, aslında çok fazla önem taşımayan bir noktada ama savaş açısından veya savaş stratejisi açısından çok önemli bir şehir. Sebebi Lazkiye, Hama, Şam, Dera, Halep, Deyrizor, yani Suriye'nin aslında tam merkezinde bulunan ve bilhassa Beşar Esed için iletişim açısından birçok noktanın halledildiği bir şehir ama bu çok stratejik bir yerde olmasından dolayı 2013 yılında Rakka'yı ele geçirdikten sonra sürekli güç kaybeden, hatta birçok bölgeyi kaybeden muhalif grupların 2 yıllık aradan sonra ele geçirdikleri ilk il.
Yılmaz, seninle konuşurken bombardıman da devam ediyor sanıyorum, evet, değil mi? Bize kadar geliyor yani, sesler.
Evet. Yani çatışmalar olabiliyor savaş bölgesinde ama şunu söylemek istiyorum. Şunu söylemek istiyorum. Yani burası bir kere tüm grupların iştirakiyle alınmış bir yer. Cebhetün Nusra'ya ait değil ama Nusra ve Ensar, birçok grup var. Cündül Aksa gibi ve farklı bölgesel gruplar da var. İdlib tamamen Özgür Ordu'nun da içerisinde olduğu, birçok muhalif grubun içerisinde olduğu kurtarılmış bir bölge. Ama önemli olan şu, dün gece sabaha kadar burada hava bombardımanları devam etti. Bu hava bombardımanları sonucunda birçok yer inanılmaz tahrip oldu. Sabaha kadar hava bombardımanı vardı. 4 yerde de kimyasal silah kullanıldı. Şehir çok güvenli değil. Onun için burada yaralananlar yakın ilçelere muhalifler tarafından taşınıyor. Boğulma, kusma belirtileri var. Şunu söylemek lazım. Ayrıca Esed kanalları 400 tane militanın öldürüldüğünü söylüyorlar gün boyu. Türkiye'de de bunun karşılıkları var. Bunlar yalan haberler. 8 civarında insan hayatını kaybetti. 30'dan fazla yaralı var. Ama sabaha kadar hem varil hem de uçaklardan füzeler şehri bugün sabaha kadar vurdular Nihan.